Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun inşallah. Geçen videoda bahsetmiştim ben. Ee, depremden sonra bayağı bir moral bozgunluğumuz vardı. Daha yeni yeni geçiyor. İnşallah çok daha iyi olacak. Ama yine de tedbirleri bırakmayalım. Ee, insanlar tabii malcanın yongası bir şekilde eşyalarını almaya çalışıyorlar, kurtarmaya çalışıyorlar ama ya hayatta eskiden bizim büyüklerimiz derdi kefenin cebi yok oğlum ne götüreceksin diye. <clears throat> Ha, malsız melasız da olmuyor ama ya önce can sonra canan arkadaşlar ya. Olduğu kadar her geçen gün biraz daha yaralar sarılacak inşallah. Bizler de moralman, psikolojik olaraktan düzeleceğiz inşallah. Memleketimiz de düzelecek inşallah. Yavaş yavaş arkadaşlar ya. Huzur, önce huzur, sağlık, sıhhat, afiyet bunlar çok önemli şeyler. Onun için bu konuyla alakalı konuşacaklarım bu kadar. Biraz moral olsun diye ben size böyle Haydar'ın videolarını gene çekip atıyorum. Ee, İnşallah memnun kalıyorsunuzdur. Biraz olsun yüzünüz gülüyordur. O da bizim için bir mutluluk olur inşallah. Oo, Haydar tamam oğlum tamam. Tamam benim babam, tamam benim oğlum, tamam benim kuzum. Oy oy güzel oğlan, güzel oğlan. Evet arkadaşlar, Mart'ın onuna geldik bugün. Cuma günü. Yine bir hafta sonu geliyor. Ee, dileğim şu hepinizden. Moralinizi yüksek tutun. Herkes işine gücüne baksın. Ee, vefat edenlere çok dua edelim. Hastanede yatıp da şifa bekleyenlere de Rabbim acil şifalar versin inşallah. Çok dua edelim onlara da. Elimizden geldiği kadar maddi manevi yardımda bulunalım. Bu gibi günlerde birlik olmak, kenetlenmek zorundayız. Yani siz şucusunuz, bucusunuz değil. Hepimiz insanız. Hepimizin ırkı, soyu, anası, babası bir. Ona göre düşünelim, ona göre empati yapalım. Bizim de başımıza gelebilirdi. Bir gece yatıyorsunuz, sabah uyandığınızda hiçbir şeyiniz kalmamış. Sadece canınızı kurtardığınızda seviniyorsunuz. Allah'ım böyle büyük afatlardan bizi ve milletimizi esirgesin inşallah. Temennim bu.
Hepinizden ricam bol dua etmeniz ve elinizden geldiği kadar kararınca çok da kendinizi böyle zorlamanızı istiyorum artık yani. Zorlayabildiğiniz kadar zorlayın. Maddi ölçekli yardımda bulunun lütfen. Çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Hepinize sağlık dolu günler diliyorum.